Merhaba arkadaşlar, bugün Oyun TV'li arkadaşlar Bandicam ses sorununun çözümü ve arkadaşlar mikrofon ayarlarını göstereceğim Bandicam'ın. Şimdi arkadaşlar buradan videoyu basıyorsunuz, buradan ayarlara tıklıyorsunuz, buradan ses kayda basıyorsunuz, buradan arkadaşlar mikrofonu seçiyorsunuz. Mikrofonu seçtikten sonra tamam basın, sonra tekrardan açın. Buradan ayarlara tıklayın. Ses sorununu çözdük arkadaşlar şu an. Sonra da arkadaşlar şuradan mikrofonu sağ tıklayıp buradan özelliklerine tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan düzenle diyor. Buradan %100 yapıyorsunuz arkadaşlar. Tamam basıyorsunuz. Tamama. Buradan da tamama. Mikrofonunuz daha net sesini kaydedecek arkadaşlar. Bir de mikrofon sorununun çözümünü de göstermiş olduk. Bu kadar da arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Oyun TV.